Planımız Novgorod saldırımızın ikinci bölümüne başlıyorduk. İlk bölümde çıkan kısmın özeti. İlk bölümde Novgorod, Novgorod demiştik. Gorod morot yok ortalıkta. Novgorod niye adı Novgorod bilmiyoruz ama Pripyat bataklıklarında. Ya burası Pripyat değil mi yoksa ya? Şurası Kuzey Denizi mi? İlmen Gölü. Ya chat, bir rica etsem birisi İlmen Irmağı nerede bakabilir mi? Kuzey cephesinde miyiz? Güney cephesinde? Ben onu bile bilmiyorum. Neredeyim yani hani? Leningrad tarafında Riga'daki Novgorod mu? İki tane Novgorod var çünkü. Rusya'da. Bu kuzeydeki Novgorod mu? Moğolların şeyi olan mı? İlmen Gölü'nün güneyinde dövüşüyormuşuz. Şimdi ben de anladım. Ben demek ki ilk Bronz General o yüzden gerekli. Belki de ben yanlış cepheye gitmişim. Güney cephesine gitmişim kuzey cephesi yerine. Emin olamadım. İlmen Türkçe'ye de benziyor bu arada. Güney cephesinde olması makul o yüzden ama emin de olamadım. Velhasıl Rusların karşı saldırısı Straya Rusa'ya ve şeye karşı başka bir yeri yok. Bir tek Straya Rusa'daki birliklerimizle Rusların karşı saldırısını püskürttük. Hayvan gibi T-34, K1, KV-1 tanklarını öldürdük. Topçu desteklerini indirdik ve bütün uçaklarımızı bunun için kullandık. Uçaklarımız meşgul olduğu süre boyunca Güney cephesinde de hareket edemedik. Etmemiz mümkün olamadı. Ne zaman ki uçaklarımız kuzeyde, Lake İlmen batıda, Estonya'nın doğusu. Tamam. Güney Pripyat bataklıkları. Oradaki Novgorod. Tamam, anladım. Doğru yerdeyim yani. Demek ki ilkinde yanlış kuzeye gittiysek eğer Novgorod'un güneyinde göl. Tamam. Göl, Novgorod bu gölün kuzeyindeymiş. Yukarısı Novgorod. Burası da Şimsk. Pekala. Evet, o Pripyat bataklıkları. Don Volga ırmaklarına falan falan bölgelerine gidiyoruz. Şimdi ne diyorduk? Evet, kuzeyi durdurduk. O durdurmayı sağlayan da uçaklar oldu. Uçaklarımız burada çok sıkışmıştık. Ya uçaklar olması mümkün değildi. O kadar top atışı ve tank içinde. Ama uçakların desteğiyle durdurduk. Uçakları rahatlattık. Karşımıza uçak savarlar çıktı. Artık dedik ki uçakla olmayacak. Zaten çok uçak savar var. Ama tank da yok. Top da görünmüyor. Güney'e yardıma gidin dedik. Bütün uçaklar güneye yardıma gitti. Güney taarruzumuz başlıyor. Belebzika üzerinden Podorye üstüne doğru. Biz de bu arada yine de çok şımarmayalım çünkü şu güneye inen Ramişevo Zaluçiye yolu uzun bir yol. Yalnız orada ben garizon görmüştüm. Orada conscript, ha garizon dediğim. Bunlar normal adam değil. <laughs> Bunlar normal Rus değil. R dediğine bakma. Bunlar 1'e 5. Bunlar sahiden güçsüz birlikler. Yani belki bunlara gerçekten bir fighter'ın, mesela Gökhan'ın filan yardımıyla tek birlikle güneye doğru belki gidebiliriz. Biraz şımarıkça olur ama. O yüzden Scout'u, Papi Hünşen'i güneye almayı düşünüyordum zaten.
Papi önümüzü göre göre gider. <laughs> Bir şey olabilir. Ali'yi <coughs> bu havalimanına Ali'yi aldırtmaya çalışıyordum ki eğer Güney cephesinde Belevzika'da falan gerekmezse Ali kalkıp gerçekten kendisi şahsen Zaluçya saldırısını yapar. O da olur. Her durumda uçak yardımına ihtiyacımız var. Diğer şehrin arkasında sürpriz yoktur değil mi? Çok güzel soru. Ramişevo'nun burada veya burada. Burada diyorsun. Bunları işte bize Papi söyleyecek. Sonra da kendisi hiç yola mola çıkmadan buradan tarlalardan gelecek. Şuradan bir yerden karşıya geçer. O scout'u kolay geçiyor. Buralardan geçecek. Ama önce biz burayı alacağız. Ve Papi geçip bize arkası hakkında bilgi verecek. Ondan sonra da şu tarlalardan şöyle güneye inecek. Gerekirse saldırılara yardım eder. Şimdilik burada durmayacaktır. Burada durması saçma. Şöyle bir çekilsin. Bu kim? Alfonso. Alfonso da iyi hırpalandı ha bu arada. Papi'nin arkası Merkez Bankası diyor tribünler. Pekala. Tribünlerde böyle bir ses var. Papi'nin arkası Merkez Bankası diyorlar. Güneyden sinsi sinsi hareketimize başladık. Doğuya bir uçak, hiç değilse bir uçak. Belki bir fighter, bir Stuka. Doğuya dediğim bu şey yoluna doğru. İyice güneye doğru, Zaluçya yoluna doğru uçak her zaman gerekebilir. Çok uzaklaşmayın. Buradan uçak bir round oraya gidiyor olabilir bakın. Ali şurayı alsın. Sahiden bir tane Stuka ve Gökhan. Dauerschaft. Burada rezerv beklesin. Çok gerekmedikçe kullanmayın. İki tarafa da destek verebilecek olsunlar. Ama uçaklarımızın ağırlığı burada olacak tabii artık. Zamanı geldi Belevzika saldırısının. Çok Rus var anlamında. Evet. Merkez Bankası çok Rus var anlamında oluyor Pape'nin arkasında. Pekala. Şimdi bu planı uygulamaya başlıyoruz. Bakalım. End turn. Attacking. Hala atış yapılıyor. Hala atış yapılıyor. Hayır Zeki. Hayır Zeki yardım. Ya Zeki. Komandanta Ice Flammen'e girdiler. 4-4 vurdu oraya. O güzel oldu. Bir şey olmadı. Bir de buradan Zeki. Zeki'nin mermisi bitmiştir bu arada. Hayda. O tehlikeli bir görüntüydü. O kimdi bilmiyorum ama. Zeki'nin mermisi bir tane kaldı gerçekten. Zeki bu round aktif atış yapamayacak. Bir de şurada birini gördüm. He. Topçu bu. Tövbe. Gerçekten mi? Kaan. Sen o herifi öldürürsün oğlum. <coughs> Atla geldi buraya yani. Haf. <laughs> Tamam. Teşekkür ederim. Bize yardım etti Rus. Şimdi kritik saldırı burada. İki tane var. Hedef. Entrenchment 1 bu. Bu sorun değil ama 6 sorun. O da Pioneer ister. Pioneer oraya saldırırsam 7 vururum diyor. 7 güzel. Vur. Vur 7.
8-4. Güm işte bu kadar. İşte piyonier gücü. Sen böyle gitsen girebiliyor musun? Yine de dene. Giremiyorum. Ve burada takılıyorum çünkü yeni adam görüyorum. Peki. Şu 12 hoş olmadı. Kaan da geride kaldı. Topçumuz ne durumda Sinan? Bir tane daha atışım var diyorsun. At abi. <coughs> 5-7 güzel. Ehreglaben'i getiriyorum. Buradan 7 vurur mu? Vurmaz ama ondan sonra zırlıyorum. Zırlamayayım ben. Onun yerine buradan Close Support Fire. İsterseniz saldırabilirsiniz. Alfonso'ya da Papi'ye de. Close Support'tayım dedi Minci Perleçek. Serbülent Turansburg. Buralarda uçak ha burası, buraya vurabilirim ya. Hala oyalanıyorsun. Yani gerçekten Serbülent, gerçekten güneye git dediğim sana 2 round oldu. Hala yok efendim şuraya vurayım. Aman efendim buraya vurayım. Şimdi bir kere buradan Ruhi Wenninkleinen miydi? Neydi bu herifin adı? Buraya saldırsa ne olur? Bilmiyorum ama önce Ali vursun. Çünkü o herif saldırıp öldüremez. Dolayısıyla Ali zaten gelip vuracak. Önce Ali vursun da 1'e 4. Vur bakayım. 4-3. Ruhi vur be. Bir deneyelim şu işi. 3-5. Olur abi. 3-4. Tamam. 4 kaldı. Ali orayı yok eder. Alırsınız siz bu round orayı. Ben bunu beğendim. Tamam, o zaman gelelim buraya. Burada çeşitli topçular vardı. Bu Gökhan mı? Ne dev gibi bir uçağım var Gökhan gerçekten. Bomber'dan büyüksün ya. Ne M100 olmuş. Burada şimdi ne oluyor? Bir tane topçu 7 ile ölürüm, öldürürüm diyorsun. Öldür. Öldür. Ya öldür. Çünkü bir Dergünüşen'e bir overrun patikası planlamak lazım burada aslında. Şuralarda çok güzel overrun opportunity'ler görüyorum. Ama bu onu beceremez. Ben gelsem bayağı vururum diyor şey. Kim var burada tepede? Hasan. Ama o zaman bu 7 burada kalır. Hoş değil. Sen vur topçuya. Buraya topçu öldürmeye gönderildiniz. Yaşa. Gökhan sen gel buraya vur abi. Sen de yere fena vurmuyorsun. Derken. Abi ben Tunca Zeki Stark Fufu reload etmezsem, aktif kullanırsam bunu öldürmemi sağlar bu. Ama ondan sonra supporting fire yapamazsa. Peki yapmasa ne olur? Buna vurdum. Sonra bir şekilde onu öldürdük. Ne şekilde? Dergünüşen ezdi. Sonra buraları da ezdi. Bu güzel. Burada 2 ile sen bunu ezersin be. Ice Flamman ha? Hadi bakayım. Güzel. Bu güzel.
Sonra zaten şimdi şöyle bir şey var ama Stark Wolf'u zaten şehrin 4 kare range'ine 1, 2, 3, 4 şuradan girebiliyor. Bir kere buraya gelecek, bir kere reload edecek. Çok uzun iş. Onun yerine ama bir yok be abi. Bir şekilde o reload yapmam lazım benim. Acele etmeyin. Acele etmeyin. Şimdi reload ediyorsam Halil Kardeşlein buraya vursa 2 vururum diyor. Vur bakayım. 1-3 dedi. Şöyle bir ilerlesem. Dergün Üşen buradan overrun çok güzel. Overrun'a mı gidemedim daha? Çünkü ormana girdim. Peki. Zombiler. 1, 2, 3, 4. Şurada dursanız. Buradan reload'la. Bak yanlış hesaplamıyorum değil mi? 1, 2, 3, 4. Var supporting fire. Gel abi buraya. Biraz pasif saldıralım. Tunca Zeki Starkwolf reload. Kardıştein. 1, 2, 3, 4. Böyle şöyle yapabiliyoruz şu işi. 2, 3, 4. Tamam. Hala Tunca Zeki Starkwolf her yeri koruyor. Kaç mermi var? 7. 7'sini de atman gerekebilir bu round. Haberin olsun. Uçaklarla etrafı yumuşatmaya devam. Bu kadar. Bir uçağımız daha var şurada. Bakican Richterson var. Onu şu anda nereye yere saldıracağım bilemediğim için <clears throat> ne yapayım? Gelip buraya saldırayım. Şimdi orada demiştim ki ilk başta planı bu ne? Baki ha. Umut'la Boğaç iki gariban bu kadar Rus yığınını flankimizi tutacaklar. Tunca Zeki Starkwolf'un top atışı yardımıyla. Biz de bu arada sinsi sinsi buradan gelip Belebzika'yı alacağız. Plan buydu. Şu anda bu plana uygun hareket etmekteyiz. Gerçekten Schlagerberger'le Warwindstein'en burayı tutunuz. Görevi verildi onlara. Tutunuz. Seni koruyabiliyor değil mi? Zeki koruyabiliyor. Peki burası böyle iyi. Yukarısı da böyle iyi. Serbülent Transburg adlı Slacker'ı oynamamız lazım. Hiçbir yere gidemeyen adam. Oğlum kaç mermin var senin? 2. Gel şuraya bir atış et bari ya. 8 diyor. 7-3. Kaan ne? Ha, Kaan gelip atak etti değil mi? Yol açık Kaan.
Serbülent, bir atan daha mı var? Bir atak daha buraya yapıp artık Ali'nin aldığı havalimanına gideceksin o zaman. Aykırı herif. Uçak savarlarım da burayı koruyor. Nedim Cem Monprinzen. Cehennemden gelen 88 uçak savar. Gözümün önüne geliyor ya Demon'ların ateş ettiği havaya dörtlü quad uçak savar gun'ı. Başında Demon'lar. Onların da başında Nazi subayı. Geliyor gözümün önüne yani. End turn'deyim sanıyorum. Hadi bakalım. O öyle olmaz. Zombileri koruyoruz. Zombilere dikkat edin. O orada bir birlik daha var. Aşağısı biraz hoş değil. Bu ne yapıyor? Al abi orayı. Ben en başta ne dedim daha deploy olurken? Burayı birisi alırsa sonra kimse geri alamaz dedim. Orası bataklıklar içindeki Baba Yaga şeyi. 7. turn. 8 turn daha var. Burayı kimse geri alamaz abi. Alsın. Sliplivka. Çok da umurundaydı Sliplivka. Al abi. O herhalde oralı filan. Memleketine mi döndü? Ne yaptı? Kim gider abi oraya? Buraya kim gider abi? Ya yol yok köye, bak öyle düşün. Bataklıktan geçiyorsun giderken. Ben uğraşamam. Tamam o zaman Tunca Zeki Starkwolf atışını... Ha burası daha iyi. Yapıyor. Ve şuraya deploy oluyor. Artık şehir vurabilecek yerde. Günüşen etrafı ezmeye devam etsin. Güzel. Tunca Zeki Starkwolf şu anda bizi koruyamıyor arkadaşlar. Ona göre oynayın. Irmakta durma bari. Zombi. Brains. Irmakta durma yani. Öyle beline kadar ırmakta zombi yığını. Ice Flamman. Alelacele hareket etmeyelim. Zeki'nin yardımı yok şu anda, unutmayın. Atılmayın ileriye. Bu da mermi Hasan Hoyanson'da bir tane kaldı. Durun bakayım uçaklar. Şu anda orada acil bir şeye gerek yok. Şimdi Ali ile bir atak. İşte bu kadar. Ali Kamil Wolf ben sen. Üstündeki herif Ruhi resupply yapacak. Yap, ben reinforcement veriyorum. Ruhi'den değerli mi ya? Al bunu da. Hazır havalimanına dönmüşken. Birlikte ayrılırsınız buradan. Hasan'ı da bu round o zaman ben reload'a gönderiyorum. Bu round madem sakiniz. Baki Richterson öyle değil. O sakin değil. Burada mermi var. Fighter'ların daha çok mermisi var galiba. Şeyi de yolluyorum. Çağlar Klempner Schmidt'i de. Kapılar açıldı.
Gökhan Dauerschaft. Yani senin gerçekten bir yere gitme. Ya şu scouting'i yapacaktım seninle. Yapayım hadi. Hadi yapayım. Çok önemli değil Gökhan şu anda scouting yapsın. Geriye kaldı Bakican Richterson ve 5 mermisi. Çok önemli değil gerçekten. Onun da reload'a gitmesinde bir mahsur yok herhalde. Şu anda. Güzel aldı Ali orayı. Ali'nin işi bu ya ilk günden beri. Polonya'da mı başladık bunu yapmaya? Tabii Polonya'da Ali'yi havalimanlarına atmaya başladık. Ali havalimanlarının adamı. Yalnız bu ne? Regulare. Bu ne? Burçin Benoning'mişt. Ten Brennen. Yani Kaan'ı bana aldırtmadılar şu cepheden. Bir de burada da adam çıktı ya. Burçin orayı tutarsın değil mi abi? Bana bak. Çünkü ben ha belki Sinan Übertoten'i burada bırakırım. Bak burayı vurabiliyor. Bu çok iyi. Buradan gelecek olan adamları vurabiliyor Sinan. Burayı da vuruyor. Bak ben bunu beğendim. Ben bunu beğendim. Turbulent. Bu bir conscript ve 7 güçte. Onunla uğraşma abi. Gerçi son mermin değil mi? Buraya at abi onu. Git reload'a. Aa öldürdü. O güzel bak. O güzel. Git reload ol. Ali'nin zamanlaması gerçekten manidar oldu. Şu yol açılmışken <coughs> ben bu yolu açacağım. Ve Kaan'la orayı overrun edeceğim. Daha gidemiyorum belki. Evet belki daha gidemiyorum ama orayı açtık. Şimdi şu scouting'i Gökhan yaptığında buraya eğer makulse sadece Kaan'la oraya gitmeye çalışacağım. Ve Übertoten'i de burada bırakıp hem şu saldırıya şimdi yardım eder burada hem de Burçin'i korur. Bu gerekebilir gerçekten. Burçin'e doğru geliyorlar çünkü yani. Bu güzel. E şimdi burada ne halt edeceğiz? Burada entrenchment yok. 1'e 6. Peki. 4-5 diyor. Tabi Alfonso Bilgini kan kaybediyor ama. Tank var. T-26 tank var. Uçak savar var. Top yok. Tank var. Fahri Ehreglaben. Tank var. Ben burada kalıyorum herhalde şu anda. Bir adet tank var. O hoş değil ya. O tank hoş değil. Bu herife abanırlarsa Papi'yi hırpalarlar. Kaç mermim var Minci? 2. 1, 2, 3. Yardım da edemiyor. Buraya gelsem rezalet çıkar. Papi Hünşen ilk fallback'inden sonra Minci'nin yardımı gelebiliyor ama Minci de iki yardım atışı yapabilecek. Sakat oldu. Fazla gittin. Fazla gittin Scout bak.
Neyse, ölmek yerine fallback eder gibi Recon klasının kuralları vardı galiba. Improved Evasion'ı falan vardı. İnşallah çalışır. Güney bekliyor Tuncay Zeki Stark Wolf'un deployment'ını. Papi fazla yürüdün. Bu da nesi? Oha! 12'lik. Oha! Oğlum her yer Rus lan. Gerçekten sağa sola bakmamak lazım. Önüne bakmak lazım. <laughs> Sağa sola bakınca Rus bitmiyor arkadaşlar. End turn. Al abi, al senin olsun. Bir damage geldi zombilere. Burçin dayanıyor. Bir daha geliyor. Öf. Güneyde hareketler var ama bir şey olmadı. Burçin dayanıyor. Güzel. Burçin dayansın. Hiçbir sıkıntı değil. Burçin'e reinforce gönderin. Burçin dayansın. Bir mi? Dolduramadı bile. Neyse, dayansın. İşine XP almanın daha iyi yolu mu var? Staraya Rusya'yı kaybedersen Burçin, çatışmayı kaybederiz. Yani Novgorod, Battle of Novgorod kaybedilir. Sana o kadar güveniyorum. Sinan Übertoten'in de ufak bir yardımı olur tabii sana yani. Orada Sinan'ın mermisi bitmiş. Doldur. Acaba burası boş mudur? Bakalım. Boşmuş. Girdim. Aldım. Ve Kaan'ın artık kaderi belli oldu. Kaan güneye tek başına. Peki. <laughs> İki tane T20. Oo, buraya. Tamam. Kaan'cığım sakin ol. Yavaş. Kaan yavaş. Öyle bir gidiş yok abi. Öyle bir gidiş yok. Uçak lazım oraya. En son. Ali gidecek. Uçak gidecek. Kaan gider işte Ali ile beraber. Ama orası sakat iş. Tamam, orayı bırakın abi. Şimdi Rıza Bey neydi oranın adı? Zeluçya. Zeluçya'yı bırakın. Sadece bu yoldan T26'lar gelirse hoş değil. Ona dikkat edelim. Galiba burada oynamadılar. Oynamadılar. Biz de reload etmek zorunda kaldık. Tekrar saldırsam. 3 damage yedim. Damage çok fazlaymış. 3 damage çok fazlaymış. Orada kalmaya bile korkuyorum şu anda. Korkuyorsan çekil demişler. 3 damage ne abi? Sana ne oldu ya Alfonso? Ayarları bozuldu Alfonso'nun.
Şurayı overrun eder miyiz ya? 6 diyor. Hadi Fahri be. İşte ediyor. Burayı da overrun ediyor. Ediyor. Fahri. Ehre Glauben. E şimdi tamam, oraya scout götürmeye gerek kalmadı. Burayı aldık. Aşağıda ne oldu belli yani. Bizim scout'umuz burada kalsın. Az daha bak o zaman abi. T26'lara dikkat. Başka yok. E peki. Şuradan şeyi koruyalım. Alfonso'yu koruyalım. Uçak savarımızın yeri belli. Peki burası bekleyecek. Zaluçya bekleyecek. Pola'ya da bir dahaki daha adam lazım. Pola'ya Alfonso'yu heal etmeden gidemeyiz. Kaan da yok. Fahri çok güzeldi. Fahri çok iyi oynadı. Bu round Fahri'nin roundu oldu. Şimdi siz eğer silahlarınızı doldurduysanız zaman geldi arkadaşlar. Arkada acaba topçu var mı? Bunu Boğaç'tan başka kim bilebilir? Var abi. Hayvan gibi 120, tamam. Şimdi nasıl dağılacağız? Kaç? 3 tane Stuka'yız değil mi? Yani Baki'yi nereye koyacağım derdindeyim. <clears throat> Şöyle niyetlendim. Baki böyle gel. O topçuyu amirin bir vuruşta öldürmen lazım Serbülent. Reload ettin mi? Ettin. İşte bu kadar. Şu Baki'yi unutmayın. Unutmayın ya. Aa, Ruhi gel. Wenningkleinen. Baki'nin yardımlarıyla level yetmiyor. Sayısı da yetmiyor dolayısıyla. Şuraya ama iyi gireriz. Çok güzel. Şimdi buradan bir overrun. Ice Flamman. Burayı edemez herhalde. 5. 5 fena değil. Zaten Ice Flamman Panzer 3. Panzer 4 değil. Ama güzel geldi. Bir dursun orada. Şurası şehre yapılacak olan saldırı. Bir top atışı yapalım. Allah'ım 1'e 9 bu zeki. Yani ulan hani Allah Allah. Çekil Boğaç, senin işin burayı tutmak ya zombilerle beraber. Gel. 2-11 diyor. Vay hayvan vay. İşte piyoner gücü. Halil von Kardestein. Acaba Dergün Üşen 7 overrun ederim diyor. Buraya da girer. Bir 7 de buna vururum diyor. Vur abi.
Evet. Çok güzel. Komandant Ice Flamman burada artık hareket halinde, tamam. O zaman geç karşıya. Çünkü burada tank yok. Olsaydı gelirdi. Karşıda olabilir. Seni karşıda istiyorum. Zombilerimiz burayı savunuyor. Boğaç burayı savunuyor. Tam düşündüğümüz gibi. Stark Wolf'un fire support'u biraz tuhaf kaldı. Bir daha move edeceğim. Bu round gelen ataklara topçu desteğimiz olmayacak. Bir. Nereyi vurabiliyor şu anda? 1, 2, 3, 4. Bunu vuruyor. 1, 2. Bunu da vuruyor. Bunu da yok ya. Kal burada. Şu hattı vuruyormuş ayı. 1, 2, 3, 4. Vuruyor. Hepsini vuruyor. Galiba topçulara asıl palet takmak gerekiyormuş. Minci bunu ilk düşünen adam oldu tabii. Minci'nin aklına gelmişti bu fikir. Zombi burada kalsın. Zombi orada iyi. Flankimizi koruyor. Daha uçağın bir tane daha var. Ali'ye gerek var mı yok mu? Bir an sonra karar vereceğim. Şurayı görmem lazım benim. Orayı uçakla görmem lazım. Git bak Çağlar. KV 2 bu. 2. Bir de değil. KV 2 diyor. Oh. Bunun tareti hatırladığım kadarıyla KV1 de öyle olabilir, emin değilim ama 2'nin eminim. Gemilerin taretlerini söküp tanklara koymuşlar. Literal olarak herifin üstteki taret geminin önündeki destroyer'in taretini alıp buraya koymuşlar yani. Krisalit gibi bir şey diyorsun değil mi? Aynen öyle. KV2 Krisalit gibi bir şey ya. Bir şey yapamaz bize. 120 milimetre mi 150 milimetre mi nedir diyorsun? Aynen öyle. Momut 3 zaten abi. Herifin üstünde ya 150 20'lik 150 de olabilir gerçi. 19 vuruyor abi 150'lik. Bizim 150'lik topumuz 19 vuruyor. 11 19 13 19. 150'lik gemi topu var herifin üstünde. War Thunder oynayanlar KV2 ha işte. War Thunder oynarken KV2 açmıştım, bayağı iyiydi diyorsun. Abi yani evet, karşısında olmak hoş değil. Ve bu KV2'nin yanında bir de T26 var ki o T26'nın buraya yürümesi mümkün. O kötü bak. Arkadaşlar uçağa ihtiyacımız sürüyor. Ben doğuya anca bir uçak yollayabiliyorum. Anca sonra. Kaan'cım. Daha sonra yani. Tamam, buralarla uğraşmayın uçaklar. Burayı aldık artık. Biz burayı şey yaparız. Consolidation'ı yaparız. Burayı vurmamız lazım. Orayı vurmamıza bayağı var. Zeki'yi bekleyemeyiz falan artık. O seviyedeyiz yani. Zeki'yi beklersek Zeki geçecek bu nehri buraya. Gelecek bu nehri geçecek. Zeki bundan sonra burayı savunmak için var.
Tanklar gidecek. Dergün İşen'le Komandant Ice filan ben. Bir de buraya buradan mı saldıracağız abi biz? Çok büyük uçak saldırısı yapacağız buraya. Sonra da Ali alacak desem mesela. Ya da belki tankları şuraya geçirebilirim ya. Tamam. Karar bu. Acaba bu mu? Yoksa Günüşen'i de burada bırakıp burayı destroy kimle nasıl bir supportla edemem. Burayı destroy etmek için damage vurulması gerekiyor. Vuramıyorum. Savunmaya tank bırakılmaz abi. Boğaç. Yalnız burayı savunmak için yani Belebzika'yı kim tutacak? Zombilerle tutacağız Belebzika'yı. Tamam. Herhalde. Gerçekten sonunda Boğaç, zombiler ve Zeki burayı savunur halde bırakıp devam edeceğiz. Buraya uçak lazım. Doğuya uçak lazım. Ali orayı kaybetmemen lazım. Bitmiyor. Rus tanklarının sayısının limiti yok. No limit detected. Peki. Bu herif gelmez değil mi Übertoten'e? Gelmez herhalde ya. 4'le gelsen olacak zaten canım. Aa.